Çevrenizde mutlaka kriptodan para kazanan biri vardır. İşte 200 liramı 500 lira yaptım, 500 liramı 500 bin lira yaptım diyen. Ama buradaki asıl fikrin ne olduğunu bilmeden buraya girip bunu yaparsanız bu tamamıyla bir kumara dönüşecek. Bugün temel analizin sıfırdan ne olduğunu, bu piyasayı nasıl anlayacağınızı, arka tarafta piyasada gerçekten neler dönüyor, burada hangi fikirler önemli, size bunlardan bahsedeceğim. Daha önceden size bir video yapmıştım. Teknik analiz çok kolay diye. Bu sefer aynısı temel analiz için geçerli ama o kadar da kolay olmayacak, haberiniz olsun. Burası gerçekten çok fazla araştırmanız gereken ve öğrenmeniz gereken çok fazla konu olan bir yer. Ama bunu öğrenirseniz gerçekten kriptoda bunu o kadar rahat anlayacaksınız ki aslında piyasaların arkasındaki değeri göreceksiniz. Bir, teknoloji. Bir kripto projesi çıktığında arkasında nasıl bir teknoloji var? Bu gerçekten çok önemli bizim için. Mesela bu son zamanlardaki yapay zeka hype'ını duydunuz. Yapay zeka bir yığınlarca coin çıktı. Dedi ki biz yapay zekayı kullanıyoruz. Bizim adımızda da GPT var. Biz böyleyiz, biz böyleyiz. Ama arka planda baktığınızda hiçbir proje aslında arkada yapay zekayı kullanmıyor. Sadece isimlerine biz yapay zekayı kullanıyoruz demiş. Bu yüzden şu andaki çıkan projelerin, yapay zeka projeleri olarak çıkan coinlerin %80'inin, %90'ının ben aslında yok olacağını düşünüyorum. Eğer sistemlerine bir şekilde yapay zekayı entegre etmezlerse. Bu gerçekten önemli bir konu. 2. Kriptoda gerçekten çok önemli bir şey. Ekibi ve topluluğu. Siz bir projeye bakıyorsunuz. Bu projede neye bakmanız lazım? Kesinlikle bu projenin ekibi kim? Bu projeyi destekleyen insanlar buna nasıl güveniyor? Peki bunu nasıl yapacaksınız? Gelin şimdi buna beraber bakalım. Mesela bu şekilde CoinMarketCap bu konuda çok işinize yarayacaktır sizin. Geldik bu şekilde istediğiniz coin, mesela kimi alacaksınız? Atıyorum Litecoin'i alacak olun, tamam mı? Yani büyük projelerde tabii ki bunları görmek birazcık daha zor. Ekibe bakmak küçük projelerde çok daha önemli, haberiniz olsun. Ben sadece daha rahat anlatmak için bunu yapacağım. Litecoin'e geldim. Öncelikle benim burada yapacağım iki farklı yer. Bunlardan bir tanesi, bakın buraya geliyorum, kendi web sitesine giriyorum. Ardından aşağıdan Twitter'larına giriyorum. İki tane yer. Bir web sitesi, bir Twitter'ları. Web sitesini açtığımızda bakın burada About kısmında projenin bütün detaylarını göreceğiz. Bakın burada komünitesinin olduğu platformlar var. Buraları mutlaka inceleyin. Arka taraftan ekip nasıl destek oluyor? Ekip nasıl çalışıyor? Çünkü kullanıcı desteği en önemli şeylerden bir tanesi. Kripto yeni bir topluluk. Bu yüzden bu piyasaya yeni girmiş insanların çok fazla sorusu olacak. Bu ekip bunlara nasıl cevaplar veriyor? Komünitesini nasıl benimsiyor? Bu çok önemli. Ardından bu projenin arkasındaki insanlar kimler? Burada Core Team ana ekibinde Litecoin'in kimler var? Şu insanların tek tek araştırılması lazım, ben size söyleyeyim.
Bu yani diyorum Litecoin büyük bir proje ama yine de ufak bir projeye bakıyorsanız bu çok çok daha önemli bir yer. Bakın Twitter'ları, LinkedIn'leri, birçok farklı detay bulursunuz web sitesinde. Ha bunlar yoksa da yeni bir projeye bakıyorsanız bence bu çok önemli. Bu sizin için bir eksi olmalı araştırma yaparken. Geldim buradan LinkedIn'lerine giriyorum atıyorum. Bu adamlar daha önceden ne yapmış? Mesela Keith Young kimmiş? Daha önceden hangi projelerde çalışmış? Bakın bütün bu detaylar projenin işleyişi ve geleceği için gerçekten çok önemli. Twitter'larına da bakalım. Geldiniz yeni projelerde yine çok önemli olan kısım Twitter'ına geldiğinizde takipçi sayısıyla tweetlerinin etkileşim oranlarına kesinlikle bakın. Bakın bu çok önemli. Çünkü çok fazla proje hesap satın alıyor, takipçi satın alıyor, sahte yorumlar, like'lar satın alıyorlar. O yüzden bunların kalitesine bakmanız çok önemli. Geldim mesela normalde bu arada Litecoin büyük bir proje olmasa 978 bin takipçiye 30 bin görüntülenme, 18 bin görüntülenme, bunlar o kadar az sayılar ki. Buna benim vereceğim örnek ne olur? Litecoin olduğu için bu evet çok geçmiş ve bu insanlar artık komünite tarafını kurmuyorlar burada. İnsanlar bir teknoloji üretiyorlar. O yüzden bu tarafı birazcık daha ikinci planda bırakabilirim bu projeye özel olarak. Diğerlerinde kesinlikle bu geçerli değil. Yeni projelerin bekledikleri hype'ı, bekledikleri teknolojiyi bulabilmeleri için kesinlikle komünitedeki topluluk bilincine ihtiyaçları var. Şimdi gelelim üçüncü kısım. Üçüncü kısım topluluk bu teknolojiyi nasıl kullanıyor veya kullanılabilir mi? Mesela burada Ethereum örneğini verelim. Ethereum'un geleceği niye parlak diye konuşuluyor her zaman? Çünkü neredeyse bütün tokenlar ERC721 yani Ethereum'un kendi altyapısını kullanıyorlar. İnsanların bu token'ı kullanmak için bir sebepleri var, bir nedenleri var. Her zaman bir token'ı alacağınız zaman bir arka planına bakın. Bu ne işe yarıyor? Niye bu insanlar bunu kullanıyor diye. Bunu da yapmanın kolay yolu hemen bilgisayara geri geçelim. Bakın Litecoin'e geri geldim. Bunun web sitesinde kendi white paper'ı mutlaka vardır. Beyaz kağıdı denir. White paper'ı mutlaka white paper'ını okumanız gerekiyor bu proje. Gelin bunun yerini bulalım. Bakın Litecoin'in kendi wikisi var direkt burada. De tabii ki eski bir proje olduğu için. Bakın burada bu projeyle alakalı olması gereken her şeyi bulabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli. Bununla ilgili çok daha minik detayların da olduğu. Mesela tokenomics çok önemli, oraya da geleceğim. Çok ufak ufak ama önemli detaylar var. Mesela hepiniz kriptoya yatırım yapıyorsunuz. Bitcoin'in white paper'ını daha önceden kaç kişi okudu? Ya şu an duyuyorum, büyük ihtimalle okumadınız. Ama yatırım yaptığınız şeyin ne olduğunu bilmek size çok büyük bir avantaj sağlayacak. Bu sayede dünyadaki ekonomik sorunları her zaman buraya bağlayıp aa evet bu böyle olursa bu şekilde devam edebilir deyip fikir üretme kısmına gireceksiniz. Şu anda bu çoğu kişide eksik, bir şey alıyoruz ama bunların ne işe yaradığını bilmeyen çok fazla kişi var. O yüzden aldığınız coin'in, aldığınız token'ın, yatırım yaptığınız şirketin, bakın bu hepsi için geçerli.
Bütün yatırım dalları için ne işe yaradığını, nerelerde kullandığını kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim bir sonraki kısma. Etti 4. Dolaşımdaki arz ve maksimum arz. Bunun farkını birçoğunuz bilmiyorsunuz. Ama bu gerçekten çok önemli bir yer. Bir coin'e atıyorum 17 bin dolar, 20 bin dolar. Mesela Bitcoin şu an 30 bin dolar. 30 bin doları görünce diyorsunuz ki Bitcoin pahalı. Doge'ye bakıyorsunuz 0 bilmem kaç sent, bu çok ucuz. Arkadaşlar market cap değerine bakmanız gerekiyor. Piyasa değeri bizim için en önemli şey kriptoda. Pahalı olup olmadığını oradan anlayabilirsiniz. Şimdi gelin buna bakalım. Bunun için yine CoinMarketCap'i kullanacağım burada. Mesela geldik. Şurada market cap diye bir kısım var bakın. Hesaplamalarımızı yaparken buna göre yapmamız lazım. Toplam Bitcoin'in şu anda 521-522 milyar dolar market cap'i var. Ethereum'un 223, altı Ethereum gibi mesela Solana'nın 8.2 milyar dolar bir market cap'i var. Şimdi buraya geldiğimizde mesela Dogecoin 7 cent diyoruz ya. Solana 20 dolar. Şimdi Solana size daha pahalı gözüküyor değil mi burada aslında? Niye bir tanesi 20 dolar? Ama hayır. Aslında Dogecoin market cap değeri olarak bundan daha pahalı bir durumda. Mesela Matic 0.89. Aa, 1 doların altında ucuz, 10 dolar olsa zengin olurum. Arkadaşlar bu o kadar kolay bir şey değil. Buradaki sistem 20 dolar bakın Solana diyor. Ama 90 cent Matic. Buradaki fark aslında bunları karşılaştırdığında bakın market cap değerleri eşit neredeyse. Bu iki coin'in piyasa değeri aynı. Siz coin'in fiyatına bakmayın. Buradaki kazancınız sizin yüzdelik olarak olacak. Bunun için de mesela şöyle şuna da bakalım. Matic'e giriyorum. Bakın şu anda toplamda 10 milyar Matic olacakmış dünyada en son bittiğinde, hepsi çıkarıldığında. Şu anda 9.27 milyar. Yani %92'si piyasada. Ardından bir önceki yere geri giriyorum. Burada bir de fully diluted market cap diye bir şey var. Şu yandaki yerde görüyorsunuz değil mi? Eğer tüm arzı piyasaya çıktığında, şu an bütün coinler piyasada olsa, coin bu fiyatta olsa piyasadaki değeri ne kadar olur? Bakın bu da çok önemli bir. Eğer Matic'te bu olsaydı 8,94 olacakmış. Hala çok az. Ama bu Solana'da olsaydı, eğer hep bütün coinler bir anda piyasaya çıksa 11.357 milyar dolar olacak. Yani o zaman Solana daha pahalı olacak. Yani Solana'nın şu an değeri Matic'e göre daha fazla diyebiliriz. Aslında 20 dolar gözüküyor, 89 gözüküyor ama birbirlerine oranladıklarında aralarındaki fark daha az. Gelelim bir sonraki önemli kısma. Ortaklıklar ve işbirlikleri. Yeni projelerde bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz bir proje şununla ortaklık duyurdu, bu proje şununla işte anlaştı. Bu haberler direkt coinleri %10, %20, %30 arttırabiliyor bu piyasada.
O yüzden bir projeyi satın almaya düşündüğünüzde yapacağınız yine ilk şeylerden biri bunlar kimlerle ortak, kimlerle partnerlikleri var, kimlere fayda sağlanıyor. Yine bir tane coin seçelim. Bu sefer birazcık gerilerde olsun. Mesela Enjin'i seçelim buradan. Enjin'e geldim. Aşağıya doğru bakın indim. Kendi web sitesini buradan seçiyorum. Bakın white paper'da direkt burada var mesela bunun. CoinMarketCap'te bazı projelerin direkt white paper'ı burası üstünde de olabiliyor. Ardından bakın buradayız. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde bakın şunlar tarafından güveniliyor diyor. Mesela Square Enix, Iconic, mesela Microsoft var bunun arkasında. Alchemy var, Binance US var, Motoblock, Blockchain.com. Burada çok farklı projeler göreceksiniz. Bunlardan sizin için mantıklı olduğunu düşündüğünüz, aa bunlar gerçekten iyi projeler, bunlar iyi destekçiler, bu taraftan güzel projeler çıkabilir, güzel geleceği olabilir bu projelerin dediğiniz şeylere mutlaka dikkat edin. Şimdi gelelim kafamdaki final ve en önemli yere. Temel analiz neden önemli? Kripto para piyasası haberlerle çok fazla yönetilen bir yer. Geçen Elon Musk bir tweet atıyor, hop Dogecoin yükseliyor. İşte Twitter logosunu değiştiriyor. Fed'in faiz kararları geliyor, bir anda hareket ediyor. Bunun gibi birçok minimum haberler bile kripto para piyasasına gerçekten çok büyük hareketler etti. Çünkü 1.2 trilyon dolarlık bir piyasa aslında dünya ekonomisi için gerçekten küçük bir meblağ. Bu yüzden bu sektördeyseniz ve gerçekten kripto paralarla ilgileniyorsanız kesinlikle haber takibini şu anki sistemde, şu anki para değerinde öğrenmeniz ve buna göre işlemlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli bilgiler. Gerçekten yatırımlarınızda teknik analizin çizgiler çizmenin yanında büyük bir ağırlığınızı da projenin arka planında ne var, teknolojiye nasıl katkılar sunuyor, insanlara nasıl katkılar sunuyor, bunları ayırmanız gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bununla alakalı daha fazla video gelecek, daha fazla videolar yapacağım size. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.